Diyorum.
Başla anneciğim.
Kırmızı balık gölde kıvrıla kıvrıla yüzüyor. Balıkçı Hasan dövüyor. Oltasını atıyor. Kırmızı balık beni sakın o yeni yeme. Balıkçı seni tutacak. Sepetinde atacak. Kırmızı balık kaç kaç, kırmızı balık kaç kaç, kırmızı balık kaç kaç, kırmızı balık kaç kaç.
Şimdi şeyi söyle.
Diyor.
O piti piti.
O piti piti, karamel sepeti, terazi yastık, jimnastik. Biz size derdik, bitlendik. Hamama arıydık, temizlendik. Bik bik bik. Hamama dik temiz.
Portakalı soydum. Hadi.
Portakalı soydum, başıma koydum. Ben bir yalan uydurdum. Duma duma dum. Kırmızı bum. Oldu.
Dolapta pekmez, yala yala bitmez. Ayşecik, cik cik cik. Fatmacık, cik cik cik. Sen bu oyundan çık.
Çık.